Hepinize selamlar dostlarım, ben Kamotay diye bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz dostlarım. Bugün tekrardan e, Ahmet'le beraber, kardeşim biliyorsunuz zaten, otomatik eşleşme iki vs iki gireceğiz. iki vs iki gireceğiz. Ee, bakalım neler olacak. Şöyle P doksan'ı almış ya Ahmet.
Abi değil ya.
Ahmet'e bak lan. Ya abi. Şansıma tüküreyim ya. Aynen kanka. Ahmet alıyor ya baya. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? <laughs> Abi ama S on iki. Bir dakika. Başlayalım başlayalım. Çünkü çok. Kanka. Gel lan. Oha. Pompalıyı hakikaten gücünü düşürmüşler.
Можете, блядь, меня объяснить, нахуя?
Ne diyor lan? Ne oldu lan size? Hayırdır oğlum?
Abi o adam ne diyordu?
Bilmiyorum, Arap. Bir şeyler diyordu da anlamadım.
Ya ya ya. Ben de Arapça.
Aa. Helalsin, bekle, dayan dayan dayan, geldim. Adamsın adamsın adamsın. Şşş, sus oğlum.
Tamam. Bu ama V P N var ya.
Ya ne oldu lan, ne oldu ne oldu?
Abi V P N var ya abi, o şey ya çok iyi oynuyor. O buz ciğer kasıyor.
V- V P N mi? Oğlum V P N şey lan.
Hayır ben
Bir dakika. Kanka ama
ama
ben kolsuz oldum ya. Bir tane vuramadım şu dingile. Bir dakika, susturucu yok mu ya? Ben de takayım pompalıyı.
abi V P N
Abi götün yemez ki işte oradan bakmaya.
aha bomba.
Ahmet ee, beni korusana ya.
Ya of. Ki susturucu taktırmadınız anasını satayım ya.
Ben ne yaptım?
Sen ne yaptın değil, sen adamsın.
Ha, ananı. Canım o ne çıktı lan bana?
Abi bir dakika bir dakika, benim bir şeyler yapmam lazım acil. Yoksa bunlar bizi alacak gibi gözüküyor. Bak lan oradan. Götün yer mi? Sana A V M mi ne vurdu ya o?
Ne tutuyor zaten. Ben gidiyorum.
Bir tane yedi. Abi gerçekten pompalının gücünü düşürmüşler ya. Hiç kasma, biz öndeyiz.
Herkesin
Abi bu bana tek atıyor ya. Neyse başlayalım başlayalım başlayalım. Sıkıntı yok. Başla. Vurdum bir tane. Sen gel bakayım sen. Adamsın oğlum sen.
İşte bana geliyor, gelin.
Bekle, bomba atacağım, bomba atacağım. Sakinsin sakinsin. Rahatta kal. Ya sen sen nesin oğlum ya?
Ben ne?
Abi Ahmet benden daha mı iyi oynuyor acaba ya? Dayan, geldim geldim. Korkma korkma korkma. Gitme tek başına ama ya. Gel. Abi ben ya bir dakika, ben de mi? Ben de S on iki full full S on iki full. İki tane vurdum, iki tane S on iki vurdum. Abi sen nasıl ölmüyorsun ya?
Aşağı düştü, ben bir yeni aldım.
Geldi sana. Hayır adamsın adamsın adamsın. Bu da geldi. Adamsın.
Ya kendimi intihar edeceğim. Abi bu niye ölmüyor? İki tane vuruyorum. Hasar bug'ı sayıyor ya. Abi Ahmet o ah, götü Ahmet kurtardı yemin ederim.
Diğeri nerede?
Öbürü çıktı galiba. Abi bunlar ikisi de çıktı. <laughs>
Ha?
Çıktılar.
yirmi iki kilim lan.
Oğlum Ahmet bana fark atmış lan. Ahmet bana fark atmış.
yirmi iki kilim var lan.
Hadi hadi bir el daha ya. Bu çok kolay oldu.
Ne ya?
Hemen çıktılar.
Oğlum yirmi iki kill yaptım. Dur kaydı başlatınca.
Ee, arkadaşlar. Ya P doksan bu sefer ben alayım ya. Ahmet. P doksanı bana ver bu sefer. Bunlar galiba öbürlerinden daha iyi. Ver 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 çabuk çabuk çabuk. Bomba çekti ya. Aynı performansı bekliyorum senden. Ama bunlar daha iyi oynuyormuş sanki. P doksanı at. Ya hadi ya.
Hayır. Ya hayır ya.
Molotof attı bana. Oo. Siz, lan siz kimsiniz lan? Oğlum biz nasıl oynuyoruz ya biz? Az siktir. Aa kafamdan sekti bomba yemin ederim.
Bum.
Aa! Oğlum sen hangisini öldürdün lan? Ben şu ileridekini oynayacağım. Nasıl ya?
Ha geldi.
Ahmet sen önceki el P doksan oynadın. Şunu ver bana. Hadi.
Al.
Pompalı oyna bu sefer.
Oğlum kilimi Ege oynuyor.
Hayır git pompalı al.
Hadi az önce P doksan'la artistlik yapıyordun lan. Oha. Vurdum bir iki tane. Sen bir siktir git ya. Sanki beni vuracakmış. Oğlum bunlar öbürlerinden daha kötü ya. Bak helalsin. Bunun arkadaşı bir bok yapamıyor ki anasını satayım. Ben o yüzden ona gideceğim. Biraz bir şeyler böyle hareket. Adamsın. Bu salak beni duymadı mı? Abi. Ee, e son iki falan al kendine.
Son ikiye alacağım zaten.
Şu uzaktakini halledersem support'u kalmaz.
Son iki. Uzi alacağım. Uzi babadır gerisi ya.
Astir. Kanka oha.
Uzi de yaptığında Uzi. Sen? Şimdi
Kanka nereye kaçıyorsun? Ne oldu?
Gelme.
Abi hayır yapma yapma. Artık öl amına koyayım, tövbe estağfurullah. Bak kankam. Gel gel gel. Abi bu nasıl bana bu silahlarla iki üç mermi de alabiliyor? Hala şaşıyorum ya. Bir dakika kanka sen icabınıza bakacağım. Durun ya. Size yetecek kadar mermim var, sakin. Gel gel. Al işte al. Biri D B S'i anasına koyuyor. Öbürü değişik değişik silahları bacısına sokuyor.
Sor ne bunları?
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aman çocuk. Yemin ederim artık sinir hastası oldum şunun yüzünden ya. E, enayi. Bunun kankisi çıktı galiba. En azından enerjimi fullledim. Ahmet destek abicim, neredesin ya?
Dayan dayan bakayım.
Yat aşağı.
Ya. Hım.
Burada Çanakkale Savaşı'ndayım.
Ya yırtacağım ya.
Ahmet arkada. Ben burada Çanakkale Savaşı'na girmişim.
Gel.
Ahmet arkada bir şeyler yapıyor anasını satayım.
İkiniz gelin lan. İkinizi yeterim oğlum ben.
Vurdum birine bir tane.
Karışma karışma karışma.
Helal olsun.
Ne oldu ne oldu? Ne oldu?
Bunlar sanki biraz daha zorlayıcı ya. Oha oğlum bunlar nasıl oynuyor ya? Bomba molotof yok mu ya şurada?
Abi ben siz bir öl ölme ya.
Bastın. İki saattir burada bir ve iki atıyorum.
Ağzını tamam mı?
Gel gel gel. Ne oldu ne oldu? Bustumu fulleyecektim.
Çırma.
Gel gel.
Sana küfür ettiriyorlar ya.
Abi ya. Ya of. Birini alıyorum öbürü başıma bela oluyor. Bu nasıl iştir ki? Ha ha. O D B S kanka bir anana sok tamam mı?
Bak senin o D B S'ini anladım. Kanka. Hı?
Gel gel.
Anladım yani. Abi son iki K D B S mi D B S bir şey mi yoktur ya?
Ben benim şu an alev alıyor var ya.
O diğerini vurdu. Abi bir bıraksana bizi. Tek.
Ahmet sen yat oğlum ben.
Bizi baş başa bırak.
Sen git yat kendine ben oynarım. Bani bombası. Hayatınızda bani bombası yediniz mi oğlum? Aa, pompalı almış ya.
Ama sen benim abimi öldürmekle hata yaptın.
Bunlar bani bombasını kimseden yemedi diye bilmiyorlar. Ama ben size yediririm oğlum.
Lan on kilim tek var. Açılayım mı abi? Abi açılmamı ister misin?
Açılayım mı? Oğlum el bitti daha nereye açılacaksın? Abi.
on dokuz olan biz miyiz?
Yok. Ne oluyor lan ben benim mermilerim nereye gitti?
Adam
Öl artık bir zahmet kanka.
Giriyorum lan yapayım. Yapıyorum lan. Gidelim bir
Canı bir şunun.
Abi doksan aldım, bari şeyi ver. Adı neydi? Son iki K'yı ver bana.
Ahmet beni tek bıraktın şu yamyamların içinde. Bak lan bana bir daha. Soytarı.
Bakmayayım ya.
Abi of.
Abi ben yeni yanıma gel, son iki K'yı bana ver.
Ya bir dur, el bitti. İki kilimiz kaldı. Aziz Allah. Ezana saygın olsun. Abi otuz kilim var, bu nasıl bir şey ya? Ellerim alev alıyor var ya, of.
Ama çok şey yapamadım abi.
Sen önceki maç gerekeni yaptın kral. En azından bunlar cesaretliymiş.
Onlar iki yüz doksan.
Bunlar cesaretliymiş oğlum. Öbürleri hemen kaçtı. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalımıza abone olup videomuza da like atarsanız çok makbule olur, bir şeyler olur. Bir ses kapatsana, giriş yapacağım. Kapa ne girişi, kapanışı yapacağım işte. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim. Ee, teşekkür ederim. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşürüz.